Hallo iedereen. Ik ben bij België.
Waar zijn we nu?
Bij
In
In
Genval.
In Genval.
Het is een meer van de Genval.
Ja.
Genval Gölü.
Meer van de Genval.
Spreek het maar. Toon het maar.
En het is ruimte. We hebben gestapt. Zo.
Gewandeld.
Gewandeld. Daar eten en hop. En de punt is hier.
Tamam, şimdi Türkçesini anlat.
Dit is de belangrijkste. Dit is de belangrijkste. Jullie moeten liken en abonneren. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Belçika'dayım ve piyon birinci
Ne yapıyorsun oğlum? Genval'deyiz.
Şevval'deyiz ama Vepiyon videosu çekmiştim. Onu izlemişsinizdir. Hem Hollandaca hem Türkçe şey yaptım. O yüzden gördüğünüz gibi göre bakın bir.
Evet, çok güzel. Genval Gölü'ndeyiz. Evet, arkanı dön bak.
Genval'deyiz.
Arkanı dön bak, birincilik tişörtünü göster arkadaşlarına. Ay çok güzel. Hadi güle güle kullan inşallah.
Bu da formam. Gördüğünüz gibi.
Burada yelkenliler var. Yelken yapıyorlar. Genval buranın yakın, Brüksel'e yakın bir gölü. Bir yaklaşık yarım saat uzaklıkta.
Böyle bir yürüyebilirsiniz.
Buradan yürünüyor, geliyor. Burada kafeler var.
Evet, orada
Değil mi? Lokma gibi böyle bir şeyler var. Dondurma var.
Evet, dondurma işte. Şuraya da lak diye bir restoran var.
Hadi bay bay yap.
<laughs> Gördüğünüz gibi Uno kart almıştım.
Elini salla artık. 2 dakikayı geçti. Hadi salla.
Videoyu burada kesiyorum. Eğer bu sona ulaştık ama en önemli kısım. Lütfen videoya like atıp kanalımıza abone olun ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Yoksa size videodan atarım. 10 saniye içinde bunu yaparsanız çok sevinirim.
Video atarım değil, video çekmem. Hadi bay bay yap. Artık bay bay yapar mısın?
Hadi hoşça kalın arkadaşlar.